Ustalarım herkese kolay gelsin. Şimdi Kahramanmaraş'tan Kuzenler Oto Fatih ustamızdan bize altı adet makinemiz geldi. Bunların revizyonlarını yaptık. Ee, şimdi bu görmüş olduğunuz model Vult'ün Premium serisi. Kompozit gövde. Şöyle göstereyim. Komple orijinaliyle Shark Mini değişti. İçindeki contaları ya birçok aksamı tamamen yeniledik ve güzel bir revizyon oldu. Çok oynanmamış bir makine. Hemen şöyle sizlerle beraber ses testini yapalım. Ben zaten yoğun bir şekilde test ettim bunların hepsini. Çok güzel bir makine. Ustamıza hayırlı olsun. Güle güle kullanmasını diliyorum. Apak markamız aynı şekilde onun da komple revizyonu oldu. Buna havayı taktığınızda tamamen çalışıyordu makine. Gördüğünüz gibi mükemmel oldu. Ya bu kompozit gövdelerde iç kısmında deforme oluyor ama biz kurtarıyoruz Allah'ın izniyle. Subpower'ın e, Shark Mini'nin ucu komple kırıktı. Aynı şekilde bunun da orijinaliyle değişimini yaptık. Hemen şöyle testini yapalım. Ustamıza hayırlı olsun. Güle güle kullanmasını diliyorum. Aynı şekilde Gav, Gav'ın da bakımları tamam. Ustamıza hayırlı olsun. Güle güle kullanmasını diliyorum. Rockbank ve bir tane de mini tabancamız var. Onun da bakımı tamam. Şöyle hemen testini yapalım. Çok güçsüzdü bu makine. Bastığınız anda vur, motor sıkışıktı, dönmüyordu. Gördüğünüz gibi mükemmel oldu. Ustamıza hayırlı olsun. Herkese kolay gelsin. İyi çalışmalar arkadaşlar.